Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda hukuk konuşacağız ama biraz daha kargo taşımacılık konusundaki hukuk alanında neler oluyor onları konuşacağız. Çünkü konuğumuz avukat ama bir kargo şirketinde hukuk departmanında görevli. Kendisiyle hem sektörünü hem hukuksal alanda neler yaptığını konuşacağız. Nursel Efe Akçakaya konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok hareketli, yoğun bir sektörde çalışıyorsunuz. Özellikle pandemiden sonra çok daha iyi anlaşılmanız gerekiyor.
Evet, evet.
Bakalım biraz açacağız süreçleri sizinle şimdi ama ondan önce bir kariyer geçmişi dinlemek isterim sizden.
Memnuniyetle. Tabii. Ben 2000 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Avukatlık mesleğinde biliyorsunuz bir yıllık bir staj sürecimiz var. Staj akabinde master programı derken 2003 yılında bir kargo şirketinde işe başladım. Meslek hayatına başladım. Arada bir 1,5 yıllık farklı bir sektör deneyimim oldu. 18 daha sonra da MNG Kargo'da yine hukuk ve regülasyon direktörü olarak meslek yaşamıma devam ettim. Hâlihazırda da ediyorum. Toplam 18 yıllık kargo sektöründe olmak üzere 21 yıllık bir meslek deneyimim var.
Harika. Gayet uzun bir süre olmuş.
Evet, evet.
Peki neden bu sektör, neden bu alanı seçtiniz dersek?
Şöyle aslında sektörü seçmedim. Ben hukuk okumak benim idealimdi. Yani doğrudan avukat olmak istiyorum demiyordum. Avukat olacağım, hakim olacağım, savcı olacağım gibi bir seçimim yoktu ama mutlaka hukuk okuyacaktım. Hatta ilk yıl sınav hukuk fakültesi kazanamadım ve bekledim. İşte ikinci yıl hazırlandım ve hukuk fakültesine girdim. Şirket avukatı olmayı hedefliyordum. Yani ben bir şirkette, şirket yönetiminde hukukçu sıfatıyla yer alacağım ve yine hukukçu sıfatıyla şirketleri yönlendireceğim. Bu hedefimdi ve mesleğe adım attığım yıllarda da direkt şirketlere müracaat ettim. Bir kargo şirketinden teklif aldığım için de bu sektörde işe başladım.
Peki. Peki sektördeki gelişmeleri bir hukukçu olarak nasıl katkılar sunuyorsunuz?
Şöyle, aslında benim mesleğe ilk başladığım yıllarda kanunlarda dahi kargo tanımlanmamıştı. Bu iş eşya taşıma ya da nakliyecilik olarak biliniyordu. Ama 2003 yılında Karayolu Taşıma Kanunu değişti. 2013 yılında da Posta Hizmetleri Kanunu yürürlüğe girdi. Resmi merciler ve yasal mevzuat kargoyu tanımlayınca ülkede de aslında kargo tanınır ve bilinir hale geldi ve bu işin standart bir eşya taşımadan ya da nakliyecilikten farklı olduğu anlaşılmaya başlandı. Akabinde de Bilgi Teknolojileri Kurumu ve BTK bu sektörü 2013 yılından itibaren düzenlemeye ve denetlemeye başladı. Bizim hukukçu olarak katkımız ne şekilde oldu? BTK Mevzuatı oluştururken, yani kanunu ve yönetmelikleri oluştururken özel sektörle işbirliği yaptı. Biz de bu sektörde hukukçu sıfatıyla hem kargo operasyonunu resmi kurumlara anlatan hem de yasal mevzuatın şekillenmesine yön veren iş insanları pozisyonunda yer aldık. Ben açıkçası sektöre hukukçu sıfatıyla yarattığım katkının bu olduğunu düşünüyorum. Hali hazırda da bu resmi kurumlarla, yani Bilgi Teknolojileri Kurumu, Kişisel Verilerin Korunması Kurumu ve Rekabet Kurumu gibi resmi kurumlarla şirketler arasındaki köprü görevini, o ilişkiyi tesis eden hukukçu sıfatına sahip bir iş insanıyım.
Evet, aslında çok önemli, çok değerli çünkü her yapılacak açılımda, her alınacak kararda muhakkak hukuka dayalı olması gerek.
Evet.
Hele böyle bir alanda.
Evet, bu aslında sizin şirketinizin duruşuyla da ilgili. Kurumsal şirketler ve hukukçular hiçbir zaman ön planda değildir. Operasyon şirketin iştigal konusuyla ilgili operatif görev almazlar. Ancak arka planda, ikinci plandaki kişilerdir. Şirketler kurumsallaşmaya önem veriyorlarsa yasal mevzuata uyum konusunda son derece hassasiyet gösterirler. Bu da çok büyük değer kattığınızı gösterir hukukçu sıfatıyla varlık gösterdiğiniz şirkete.
Kesinlikle. Peki ne gibi zorlukları var? Çünkü gerçekten yoğun bir sektör, kargo taşımacılık sektörü.
Evet.
Bir hukukçu orada ne gibi zorluklar yaşıyor?
Şöyle söyleyeyim, biz aslında kargo işi şu, bir A noktasından B noktasına bir eşyayı, müşteri eşyayı taşıyorsunuz. Bu müşteriye en hızlı ve en güvenli bir şekilde de teslim etmeniz gerekiyor. Bu yolculuk her gün yaşanıyor. Her gün yüz binlerce kişiye ulaşıyorsunuz. Her yeni gün yeni bir yolculuk demek. Bu yeni yolculukta da sürprizler olabiliyor. Dolayısıyla bu sürprizlere açık olmalısınız. Stresli olmadan anında çözüm üretmelisiniz. Belki bu bir zorluk olarak tanımlanabilir ama süreç içerisinde alışkanlık kazanıyorsunuz ve o stresi de yönetmeyi öğreniyorsunuz.
Değil mi?
Hatta memnun dahi oluyorsunuz bundan. Bir dinamizmi var bu işin.
Evet, kesinlikle her sektörde var ama dediğim gibi sizin sektörde biraz daha dinamik.
Evet, kargo dediğim gibi 24 saat yaşayan bir sektör. Yani evet, müşterilerinizle olan bağınız günün belli bir saatinden sonra sona erebilir ama gece transfer merkezlerinde devam eden bir yaşam var. Orada çalışan insanlar var. Kargo araçları 24 saat yollarda ve ülkenin dört bir yanında. Hatta bir dönem belli sunumlarda da biz buna yer vermiştik. Dünyanın çevresini dolaşmak gibi bir gezegende olduğumuzu düşünürsek kargo durmadan bu dünyada hareket ediyor.
Bitmeyen bir operasyon.
Evet.
Peki bu işin keyifli yanları, dezavantajları, muhakkak avantajları vardır. Mesleğe yeni giren biriyle ilgili, mesleğe yeni giren biriyle sohbet etseniz ne gibi konuşmalar geçer?
Evet.
Neleri anlatırsınız onlara?
Aslında dilerseniz bunu ikiye ayırayım. Bir şirket avukatı olmanın avantajlarından, bir de kargo sektöründe olmanın avantajlarından söz edeyim. Avukat olmanız, bir şirkette de şirket avukatı sıfatıyla işe başlamış olmanız, sizinle aynı yaşlarda olan ama farklı birimlerdeki çalışan meslek gruplarından daha ön planda olmanız anlamına gelir. Bu ne demektir? Çok daha genç yaşlarda şirketin yönetim kademesiyle muhatap olma imkanınız olur. Hatta bunun sebebi de şirketin hissedarı sizin müvekkilinizdir. Bu da size çok, çok erken yaşlarda geniş bir bakış açısı kazandırır. İşe, hayata farklı yönlerden bakmanızı sağlar. Sadece kendi mesleğinizle ilgili alanlarda değil, başka alanlardan da doğru okumalar yapmanıza yardımcı olur. Bizim mesleğimizin avantajlı yanı şu an itibariyle budur. Yani kaç yaşında bir avukat olursa olsun şirketin yönetim kademesi her zaman sizinle görüşmeye açıktır. Gelelim kargo sektörünün avantajlarına. Kargo sektörü dediğim gibi yakın zamanda daha da bilinir hale geldi. Biliyorsunuz pandemiyle birlikte e-ticaret bizim hayatımıza girdi. E-ticaretin de en önemli partneri kargo. Ben bu mesleğe başladığım yıllarda e-ticaret diye bir şey yoktu hayatımızda.
Evet.
Ama kargo vardı. <laughs> Yani e-ticaret kargo olmadan bence varlığını devam ettiremez. Aynı zamanda kargo da değişmeli ve dönüşmeli. Ne şekilde değişebilir? Şimdi e-ticaretle birlikte dijitalleşme var hayatımızda. Kargonun da dijitalleşmesi gerekebilir. İşte bu genç meslektaşlarım hem dijitalleşme ve bu bilişim hukuku dediğimiz alanda kendilerini geliştirdikleri takdirde bu bilgilerini taşıma hukukuyla ve kargo sektörüyle de entegre ettikleri zaman daha avantajlı konuma gelecekler. Yani daha önce üzerinde çok fazla çalışılmamış bakir bir alan kargo sektörü. O avantajlı olduğunu düşünüyorum bu sektörde mesleğe adım atmanın.
Evet, gelişmekte de olan bir sektör, hiç durmuyor.
Evet, evet.
Peki muhakkak böyle büyük problemler her işte yaşanır ama sizin yaşadığınız böyle büyük problem oldu mu?
Hı hı.
Nasıl başa çıktınız bu problemle?
Şöyle ifade edeyim, aslında ben bir problemi büyük problem ya da küçük problem şeklinde tanımlamayı doğru bulmuyorum. Bu yanıtı sadece benim değil, avukat olan, yani serbest olarak avukatlık yapan ya da şirketlerde in-house olarak görev yapan hukukçu meslektaşlarımın da vereceğini düşünüyorum. Avukatların görevi esasen problem çözmek, problemlere çözüm üretmek.
Tabii biz şirketlerde daha da farklı olarak önleyici hukuk hizmeti şeklinde tabir ettiğimiz problemin ortaya çıkmasına engel olucu bir misyon ediniyoruz. Bunu da zaman içerisinde içselleştiriyoruz. Biz problemleri önceden öngörüyoruz, o problemin ortaya çıkmasına engel oluyoruz ve o şekilde süreçlerimizi dizayn ediyoruz. Dolayısıyla da yani problem diye gördüğünüz bir şey yok. Hatta onu sizi geliştiren ve bundan sonraki süreçlerinizi ne şekilde organize edeceğini ışık tutan bir pencere olarak görüyorsunuz.
Değil mi?
Evet.
Evet, kesinlikle. Hatta size yol gösterip yönlendirmeler de yapabiliyorlar.
Evet. Evet, sizin göremediğiniz bir vaka, bir case var. Dolayısıyla siz de bunun üzerinde çalışmalı ve yoğunlaşmalısınız. İkincisinde böyle bir şeyle karşılaşmamalısınız.
Kesinlikle. Peki hangi güçlü yönünüz, kişilik özelliğiniz sizi şu anda bulunduğunuz konuma taşıdı sizce?
Sadece mesleğe özel değil. Evet, bizim meslekte her zaman söylüyorum, hukuk okumayı, hukuk istemeyen, sevmeyen biri bu işi yapmamalı. Hatta bu okulu okuması da zordur. Sevmediğiniz zaman okuyamazsınız, bitiremezsiniz. Çalışma hayatında da çok zorlanırsınız. Öncelikle sevmeniz gerekiyor. İkincisi çalışmak gerekiyor. Yani belki klişe olacak ama bir zaman dilimiyle sınırlandırmadan kendinizi çalışmalısınız. Daha sonra sabırlı olmalısınız. Ve bu bir pozisyona gelmek için de ya da önünüzde o an için çalıştığınız herhangi bir iş ile ilgili o işin başarıya ulaştığını görmeniz için de her halükarda sabırlı olmalısınız. Ve ben sabırlı bir kişiliğe sahibim. Empati yeteneğimin geliştiğini zaman içinde halihazırda da elbette geliştirmeye çalışıyorum. Empati yeteneğimin olduğunu düşünüyorum. Bir de işbirliğine, gelişime ve yeniliğe açık olmalısınız. Dediğim gibi ben meslek hayatına başladığımda hiç olmayan sektörler şu anda hayatımızda varlar ve onların yaşamını, onların dünyasını anlayıp yeni iş süreçleri geliştiriyoruz, dizayn ediyoruz ve dolayısıyla her daim yeniliğe ve gelişime ve diğer insanlarla, diğer çalışma arkadaşlarınızla işbirliğine açık, pozitif yaklaşımda bir kişilik sergilemelisiniz. Ben bunu yapmaya çalışıyorum.
Evet, bence çok da güzel bir iletişim yeteneğiniz var.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Hukukçularda çok çok önemli.
Çok teşekkür ederim. Evet, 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 evet.
Özellikle şirket içinde in-house olarak çalışınca dediğiniz gibi. Nursel Hanım, çok keyifli bir sohbetiniz var.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir anlatımınız var.
Çok teşekkür ederim.
Var mı son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir konu?
Öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Biz belki programlarda konuşmaya çok alışık değiliz. Dediğim gibi biz arka plan insanıyız. İkinci iyi insan olabiliriz. Ama sizler hem genç meslektaşlarıma hukukla ilgili hem de sektörle ilgili mesajlar vermeme vesile oldunuz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten her sektörün, her mesleğin muhakkak zorlukları var ama özellikle böyle sorumluluğunu taşıyacağımız mesleklerde bulunmak bize empati gibi kişilik özelliklerimizi çok geliştirmemiz gereken yerleri gösteriyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.